Beykoz Yeni Mahalle burası. Arkboyu Şehit Kemal Zeren Camii. Beykoz Yeni Mahalle'de bir camidir Şehit Kemal Zeren Camii. Cami 1970 yılında yapılmış. Daha sonra adı 2017'de Van Başkale'de şehit düşen Beykozlu Arkboyu Şehit Kemal Zeren olarak değiştirilmiştir. Cami tek minareli ve çatısı kiremit kaplıdır. Geniş bir avlu ve abdesthanesi mevcuttur. Camiye girişte büyük bir antre karşılıyor bizi. Motif süslü mermerden kenarlıklarla çevrili çift kapılı. Tavanda Osmanlı motifi ve Bismillahirrahmanirrahim Allah yazılı büyük bir avize göze çarpıyor. Diğer tavanlarsa küçük, sade avizelerle tamamlanmış. Sade bir kürsüsü mevcut bu caminin. Osmanlı motifleri, ayet-i kerime, Kabe motifi ve çiçek desenleri özenle yapılmış. Kıble-i Şerife'de yer alan yine Osmanlı süslemeli motif ve el işçiliğiyle yapılan desenler oldukça dikkat çekmektedir. Küçük bir kitaplık ve duvarlarda ayetler vardır. Ezan sesi yükseldikçe bize hep Şehit Kemal Zeren'i hatırlatacak bu cami. Bir vakit namazında elleriniz duaya açıldığında bu caminin yapımında emeği geçen herkese ve bu vatan için toprağa düşmüş bütün şehitlerimize dua etmeden geçmeyelim.
Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.